Previously on Brain Burning Victimization Story.
Hep benim birader yüzünden. Mahvetti hayatımı. Salak ya, gerizekalı.
Böyle bir şey olamaz.
Neyim var neyim yok hepsi gitti. on beş sene ceza verdiler. Üzerine üç buçuğu da eklediler. on sekiz buçuk oldu.
İki sezon Prison Break izledim, seni çıkaracağım buradan.
Kırmızı şortlu. Sigaran var mı? Sigara sigara.
İçme oğlum, zararlı ya, içme.
Vay dayı. Sen yine mi düştün buraya ya? Hayırdır?
Boş ver, uzun hikaye.
Ya ne uzun hikaye. Burada vakitten bol neyimiz var? Hem sizin hikayeler güzel oluyor biliyor musun? Anlat anlat.
Yine benim birader yüzünden. Ben afla salıverildikten iki hafta sonra o da çıktı.
Nasıl çıktı ki o?
Hapishanenin bir güvenlik açığını bulmuş. Hemen yetkililere söylemiş. Onlar da ödül olarak salıvermişler.
Ulan ne ballı adam senin şu birader ya.
Bu çıktıktan sonra bana geldi. Bak ben de içeri girdim, ödeştik, arkada bırakalım her şeyi. Bizim birbirimizden başka kimimiz var diyor. E haklı da. Girdik içeri, takılıyoruz.
Abi bu sümüklü böcek işinde acayip para var.
İlyas deli deli konuşma, asabımı bozma. Ne parası olacak sümüklü böcek işinde ya.
Öyle deme abi ya. Ciddi söylüyorum, böyle bir şey yok ya. İnanılmaz meraklıları var ya. Öyle deme vallahi billahi bak. Bu, bu sümüklüleri güleştiriyorlar, tamam mı? O yüzden çok para var bu işte. Şimdi bu sümüklülerin güreşte başarılı olanın evinin sırtındaki evi daha sade oluyormuş. Ya bunu bile biliyorlar ya adamlar. Bu kadar meraklısı var. Bir de bak bir masrafı yok. Yağmurda çıkıyorsun dışarıya, bütün sümükler zaten sokağa dökülüyor. Niye bilmiyorum yani. Yağmurda çıkıyorlar. Topluyorsun, satıyorsun.
Oğlum git bir köşede tekel mi açıyorsun, ne yapıyorsun? Başka bir işlere gir. Bu saçma sapan işlerle böyle kafanı yorma ya.
E sen de tırsak geldin tırsak gideceksin abi ya. Allah Allah. Ya şu bendeki girişimciliğin bir binde biri sende olsaydı dünyayı fethetmiştik ya. Bu nedir ya? Bir tane mi girişimcilik ruhu olmaz sende ya? Allah Allah, olmuyor işte yani. Olmayınca olmuyor. Çay alacağım, istiyor musun?
Olur.
Ee ne oldu?
Çayları doldurdu, geri geliyor. Tam içeri girdi. Öyle bir şey oldu ki.
Ne oldu?
Ayak serçe parmağını sehpanın ayağına çarptı.
Ne oldu lan?
Komplo düzenledin bana. Komplo düzenledin.
Ben ne yaptım lan?
Müthiş iş fikrimi kıskandın, oraya ayağımı çarptırdın, komplo düzenledin. Bundan kurtulamayacaksın. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Ya yürü.
Ah! Ah!
Ha bu yüzden mi düştün? Dava mı etti?
Ya bu olsa yine iyi. Daha devamı var. Esti, gürledi ama sonra sakinleşti. Sonuçta abisiyim. YouTube kanalında Vlog'da bir basın açıklaması yapıp beni sert bir şekilde kınadı. Onunla yetindi. Ben de gittim buzdolabından yoğurt getirdim. Ayağının şişini alsın diye. Koy şuraya koy.
Ah!
Yoğurt şişini alır.
Ay. Ah! Ne yapıyorsun abi ya? Ayağımı yoğurtlu İskender'e çevirdin ya.
Oğlum dur şimdi alacak bu şişini ya. Dur. Allah Allah.
Niye?
Ne bileyim niye, ben Mehmet Öz müyüm ya? Soğuk diye alacak işte.
Zaten mucizevi yiyecek diyorlar biliyor musun bu yoğurt için? Yani her şeye iyi geliyormuş. Acaba yoğurt içine mi girsem ya?
Mandıran mı var, çiftliğin mi var? Nereden gireceksin yoğurt işine ya? Allah Allah. Başına ne gelirse bu saçma işlerden geliyor zaten. Dur ben bir elimi yıkayıp geliyorum.
Ee ne oldu?
Geri döndüm, baktım ağzı köpürmüş. Titriyor. Ölüyor ya adam.
Allah Allah, ne olmuş ya?
Sehpadaki yoğurdu yemiş. Ulan ayağına sürdüğüm yoğurdu sen niye yiyorsun? Böyle bir pis boğaz olur mu ya? Bok görse canı çekiyor. Meğer yoğurdun son kullanma tarihi dört ay geçmiş. Bizimki de yiyince zehirlenmiş.
Ulan ne iş ya? Bundan mı girdin tekrar içeri?
Ya bu ne, daha devamı var. Ben bunu kusturdum, rahatladı. Bana resmi bir nota verdi, beni protesto etti falan. Ben de biraz kafası dağılsın diye Muhteşem Yüzyıl kösemi açtım. Bak gel muhteşem açayım sana da biraz keyfin yerine gelsin ha.
Aç.
Zinhar has odada bunun vuku bulması münasip değildir.
Bunlar niye sürekli zinhar diyor? Başka kelime mi yokmuş o zaman? Çok saçma ya.
Oğlum bırak kurcalama, izle dizini ya. Allah Allah.
Aman Fındık Paşa, ağayı bizim zehirlediğimizi zinhar öğrenmesinler.
Bire Pamuk Hatun zinhar bilmezler.
Ne zamandır da kimseyi zehirlemedim.
Ben sabah zehirledim de geldim.
Arkadaş birine gıcık olmayı versinler ya. Hemen basıyorlar zehiri. Güzelim dizi zehir içinde kaldı ya.
Niye kapattın ya diziyi?
Deyyus.
Ne oldu oğlum?
Melun.
İlyas ne diyorsun kardeşim?
Bre gafil. Sen bizi kasten zehirlemek istedin. Biz de sandık ki son kullanma tarihi geçmiş yoğurdu önümüze yanlışlıkla koydun. Sen gaflete sürüklenmişsin. Dalalete sürüklenmişsin. Muhteşem yüzyıldan zehirleme fikrini çaldın. Bizi zehirlemek istedin.
Ne saçmalıyorsun ya? Oğlum niye kendinden biz diye bahsediyorsun? Delirdin mi sen?
Gafil. Bunun bedelini ödeyeceksin. Seni gözyaşı sarayına göndereceğiz. Çürüyeceksin orada. Zinhar kaçamayacaksın.
Kaçamadım. Beni gitmiş muhteşem yüzyıla şikayet etmiş. Beni zehirleme fikrini sizden çaldı demiş. Fikir ve sanat eserleri kanununa göre muhteşemden telif yedim. Tam yedi yüz bin lira ceza verdi hakim. Ödeyemeyince de girdim içeri.
Abi nasıl olur anlamıyorum. Bak ben üniversite bitirme tezimi gittim sağdan soldan çırptım. Google Google yapıştırdım, doksan beş aldım. Bence yine git temize. Fikir benzese de konu aynı değil der yırtarsın.
Zinhar işe yaramaz abi.
Lan İlyas! Senden kurtuluş yok mu? Nasıl girdin içeri ya?
Bu hadsizin lafına inanıyorsun. Bak kendini de yakacaksın abi, beni de yakacaksın ya.
Oğlum niye buradasın?
Öyle bir şey oldu ki abi, yani aklın hayalin tutulur. Böyle bir şey olamaz ya. Bizim bir tane kimya hocası vardı, hatırlıyor musun Volkan Hoca?
Volkan Hoca evet.
He. Kronik farenjit olmuş, tamam mı adam? Ondan sonra sağdan soldan iş bakıyordu. Ben bu çocuklara nasıl bakacağım? Nereden işte iyi para kazanacağım filan. Ben bunun aklına girdim. Dedim ki aşure işine girelim. Acayip para var bu aşure işinde. Girdim ne ettim filan böyle aklını tamamen çeldim. Başladık biz, tamam mı, bu aşure işine. Gece gizli gizli bizim garajda aşure pişiriyoruz. Ulan bir tane karavan bile aldık. Sonra bir gün Breaking Bad'den denetime gelmesinler mi? Direkt fikir hırsızlığından tak attılar içeri ya.
Dinlemiyorsun ki abini ya. Ben sana dedim köşede bir tekel aç diye. Saçma sapan işlere giriyorsun be oğlum.
Abi
Ne var?
ben içeriye bilerek girdim.
Niye lan?
Çünkü bu harita tam olarak burayı gösteriyor.